Bebekler aslında yedinci sekizinci haftadan itibaren oynamaya başlıyor. Bunu ultrasonda görebiliyoruz. Kolları, bacakları bayağı hareket etmeye başlıyor. Peki anne adayı bunu ne zaman hissetmeye başlıyor? Klasik bilgi şu. İlk gebeliği olanlarda yirmi ila yirmi ikinci haftalar arasında, sonraki gebeliklerde on altıncı hatta on dördüncü haftaya kadar düşebilir. Neden böyle? Çünkü ilk gebeliğini yaşayan anne adayı bebek hareketi nasıl bir şey olduğunu bilmediği için onu bayağı bariz hale gelene kadar bebek hareketi olduğunu algılayamaz. İkinci ve sonraki gebeliğini yaşayanlar zaten bunun nasıl bir şey olduğunu bildiği için daha erken algılamaya başlar. Ama buna rağmen mesela bazı anne adayları diyor ki ben onuncu haftamdayım, bebek hareketini hissettim. Böyle bir şey mümkün değil. Neden? Çünkü bebeğin kasları ve kemikleri henüz daha o rahim duvarına baskının karın cildine de geçmesini sağlayacak kadar güçlü değil. Karın cildi hissediyor bebeğin hareketlerini. Karın cildinin hissedebilmesi için bebeğin belli bir güçte olması lazım. O güce sahip değilse içerideki hareket karın cildi tarafından hareket olarak, bir kıpırdanma olarak algılanamaz. O yüzden anne adaylarının yirmi ila yirmi ikinci haftaya kadar beklemeleri lazım ilk gebeliği yaşadığı, yaşayan anne adayları. Hatta bazen daha da gecikebilir. Yani bebek hareketleri aslında eskiden beri bir sağlık kriteri olarak görülür. İşte aman bebek hareketlerine dikkat diye, ama temel kriter değil. Artık günümüzde takiplerde hep ultrason kullanıyoruz. Ultrason kullandığımız için de bebeğin e, muhtemel bir durumunun, bebek hareketlerinin azalmasına yol açabilecek durumları, işte bebeğe giden kan akımının azalması, amniyos sıvısının azalması gibi bunları görüyoruz zaten. O yüzden tabii ki önemli bebek hareketlerini şey yapmak, e, algılamak, ama bunu böyle obsesif bir şekilde saymanın da hiçbir anlamı yok. Eğer ekstra bir risk varsa zaten diyoruz biz bak bebek hareketlerini say, ama işte eskisi gibi e, ona kadar sayma metodu, işte e, saatte onun altında oynarsa hemen koştura koştura acile git falan filan. Bunlar çok fazla kullanılmıyor artık. Tabii ki bebek hareketleri bir sağlık kriteri ama obsesif bir şekilde hiçbir problemi olmayan bir anne adayında böyle bebek hareketlerine odaklanarak işte e, mobil uygulamalarda falan var. Tekme sayacı diye bir şey var mesela. Bütün gününü o tekmeleri saymakla geçiriyor anne adayları. Gereksiz. Doktor önermediği sürece bunları yapmanın hiçbir anlamı yok.